Allah Azze ve Celle yeryüzündeki topraklardan, bunu Peygamberimizin hadislerinden öğreniyoruz. Zaten Hazreti Adem'in topraktan yaratıldığıyla alakalı onlarca ayette işaret var. Birazdan İblisin diyaloğunda da göreceğiz. Pangea süper kıtası olduğunu gözümüzde canlandırıyoruz. Yeryüzünün çeşitli topraklarından Allah Azze ve Celle'ye melekler parça getirmekle emrediliyor. Yeryüzüne Cebrail geliyor, yeryüzü toprak parçası vermiyor. İsrafil geliyor, vermiyor. E, yeryüzü de bir Allah'ın takdir ettiği yaşama sahip. Bizim bildiğimiz gibi yaşam olmasa da. Zilzal suresinden biliyoruz. Yine başka surelerin işaretlerinden biliyoruz. O yüzden dağların ve taşların bile kendi yaşam formlarında farklı bir yaşamları vardır. Ayette diyor ki, öyle taşlar vardır ki kas katıdır, hiçbir şey değildir. Bazı taşlar vardır ki içinden sular fışkırır, su pınarıdır. Bazı taşlar da vardır ki Allah'a olan haşyetten yuvarlanırlar diyor, dağlardan yuvarlanırlar. Böyle taşlar var diyor. En son Azrail gelir. Azrail her ne kadar yeryüzü toprağa vermese de o toprağı zorla alır ve ölüm meleği olarak görev bundan sonra ona takdir edilir. Her yerden alınan topraklarla bizi hızlıca istersen bir Arafat'a götür İbrahim abi. Arafat'a götür bizi üç yüz altmış bir yerle hemen bakalım. Mesela elli beşe ve elli altıya peş peşe ikisini götürebilirsiniz. Arkamdaki ayetleri gelince arkamdaki ayetlere de Araf suresi yüz yetmiş ikiyi verelim. Yani rakam olarak söyleyeyim yirmi sekiz. yirmi sekizi verelim.
Evet.
Allah Azze ve Celle çeşitli topraklardan Adem Aleyhisselam'ın bedenini yaratıyor ve bizim Arafat diye bildiğimiz hacıların hacı olmak için mutlaka gitmek zorunda oldukları, vakfelerini yapmak zorunda oldukları çevrili alanın ismi Arafat'tır.
Hı hı.
Hacıların vakfe yaptıkları o günün ismi Arafe'dir. Mahşer gününün buluşma yerinin ismi de Arasat'tır. Mahşerin Arasat'ının provasını o yüzden Arafat'ta hacılar yaşar. O yüzden hacılara arif olmaktan bahsedilir. Burada görmüş olduğunuz alan, İbrahim abi döndür lütfen. Burası Arafat sınırlarını çevirmiş olduğu alan.
Şimdi dünyanın dört bir yanından top, toprakları alıyorlar Hazreti Adem'in yaratılması için.
Burada dur İbrahim abi. Allah Azze ve Celle kudret eliyle, zahiri bildiğimiz bir elden ayrıdır.
Evet.
Kudret eliyle ona bir cisim takdir ediyor. O cisim burada bırakılıyor.
Burada mı oluyor? Ha, Arafat'a bırakılıyor.
Bırakılıyor. Orada bir heykel yapılıyor. Heykel takdir ediliyor. Bildiğiniz heykel.
O toplanan topraktan, çamurdan diye.
Henüz sadece bildiğiniz çamur.
Evet.
Hatta o çamur kokuyor, özür dilerim, balçık halinde olduğu için kuruyana kadar. Kurumuş hale geldiği zaman Allah Azze ve Celle ilk başta bir şey takdir ediyor. Hadi sizi, buranın ismi neydi?
Arafat,
Mahşerin yerinin ismi neydi?
Arasat.
Hadi bakalım bir de Araf suresine bakalım.
Evet.
İsimler nasıl? Arasat meydanına gitmeden önce Arafat'ı Araf suresiyle anlayıp arif olmaya çalışıyoruz. Nasıl parolalar?
Güzel.
Ayete geldik. Estağfirullah. Ve izâ khâze rabbuka min benî Âdeme min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum alâ enfusihim elestu bi rabbikum kâlû belâ şehidnâ en tekûlû yevmel kıyâmeti innâ kunnâ an hâzâ gâfilîn.
Evet. Araf suresi yüz yetmiş iki değil mi hocam bu?
Evet, bu filmin başını şimdi görüyoruz.
Şimdi burası biraz karışık. Burada bize tam olarak ne anlatıyor hocam? Önce bir söylediğiniz Türkçesini okuyalım mı?
İsterseniz önce Türkçesini buyurun.
Okuyalım. Tamam. Hani Rabbin ezelde Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine karşı şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet şahit olduk ki bizim Rabbimizsin demişlerdi. Böyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik dememizin dememeniz içindir diye bitiyor.
Yani daha Adem Aleyhisselam'a ruh üfürülmeden önce bizim zaten <clears throat> yeryüzüne imtihan olarak gönderileceğimiz biliniyor.
Evet.
Burada şu gördüğünüz alanda hepimizi Allah Azze ve Celle toplamış. Burada. Hepimize buyurmuş ki ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Evet.
Bize demişiz ki bela şehitna, sen bizim Rabbimizsin demişiz. Bu olay burada olmuş. Adem Aleyhisselam'a henüz can verilmemiş. Sadece bedeni var. Sonra Adem Aleyhisselam'ın sülbüne, yani zuhuruna, yani sırtına yerleştirilmişiz. Bu esnada ruhlar her birimiz bir D N A olarak, bir gen olarak, özür dilerim bir spermanın temel parçacığı olarak yerleştiriliyoruz.
Ne, ne yerleştiriliyor sırtına? Hı hı.
Çünkü Adem Aleyhisselam bizim ortak atamız olduğu için. Sonra burada Allah'ın dilediği kadar zaman kalıyor. Bu esnada İblis yeryüzünde insanların yaratılacağını, belli bir zamana kadar yeryüzünde yaşayacağını, sonra tekrardan döneceğini, hesaba çekileceğiyle alakalı bilgileri meleklere Allah'ın verdiği emirlerle bildiği için buraya geliyor. Taberi'nin birinci cildi, Camil Beyan, İbn Sa'd'ın Tabakatı. Burada geliyor ve İblis Adem Aleyhisselam cesedinin kulağından giriyor, burnundan çıkıyor, onu tanımaya çalışıyor, tanımlamaya çalışıyor. Bakıyor ki bir heykel. Ben diyor bundan üstünüm ya, bu bana tercih edecek bir şey değil. Allah Azze ve Celle sana bir rakip geliyor diyor mu ona?
Evet.
Demiyor.
Şey geliyor diyor yani ha, halife.
Ama kendi kendine birisinin çıktığını görüyor.
Evet.
Ve bunu kendine otomatik olarak bir rakip görmeye başlıyor. Bugün hayatımızın birçok alanında var benzerleri, değil mi?
Yani tabii herkes sonradan,
Yani belli bir başarıya gelene kadar insanın bir yaşam mücadelesi var.
evet.
Belli bir makama geldikten sonra o makamı kaybetme korkusuyla ortaya koyulan bir şeytani vesvese ve düşünce, işte kaynağı burada.
Eğer diyor bana karşı seçilirse ben de ona üstün gelirim diyor. Ne zamana kadar? Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı artık ruhu üflemeyi takdir edene kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.